Merhaba arkadaşlar, kargo paketimizde ne varmış bakalım. Paketimizden Lost Vape Thelema Solo yüz wattlık iki adet mod çıkıyor. Bu cihazlar tuhaf isimleri kadar ünlü değiller ancak güzel tasarımları var. Şu açılı kapakların hissiyatı çok güzel. Mıknatıslı bir tasarım yapmışlar. Buradaki silindir ise on sekiz bin altı yüz elli pil kullanabilmek için. Normalde yirmi bir bin yedi yüz pil kullanılıyor. Kapaklarla yeterince oynadım. Pilimizi takıp test edelim. Pilimizi taktık ancak çalışmıyor. Şarja bağladığımızda ise yüksek akımla şarj oluyor. Şarj olma akımı normal seviyelerde. Bu cihazla ilk defa karşılaştığım için gözüme kestirdiğim ilk vidayı söküyorum. Ama bir tuhaflık var. Vida sahte bir vidaymış. Sadece görsel amaçlı kullanılıyor. Şoku atlattıktan sonra diğer vidaları sökmeye de devam edelim. Üst tarafta üç adet vida var. üç adet vidayı söktükten sonra atomizerin takıldığı metal kısmı çekerek çıkartalım. Alt taraftaki vidalarımızı da sökelim. Bu arada pilin takıldığı yatakta iki adet siyah vida daha vardı. Bunları daha önceden sökmüşüm. Atomizer tarafının altında iki vida daha gözüme çarpıyor. Bunları da sökelim.
Kapağı ayırdıktan sonra tuşlarımız dökülmeye başlıyor. Tuşların çıkardığı sesler de çok ilginç. Tuşların altında plastik korumaları var. Bu kısımda dört adet vida daha var. Bunları da sökelim. Ardından havyamızla pil bağlantı noktalarından söküyoruz. Havya ile atomizere giden uçları da söküyoruz. Sonunda kartımız boşa çıktı. İlk yaptığım ölçümlerde kırmızı prop G N D'de olmak üzere bobinlerin uçlarından birer değeri almaya çalışıyorum. Ölçtüğüm değerler normal seviyelerde gözüküyor. Kartımıza pil düzeneğimizi bağlıyoruz.
Gücü açtım ve kart üzerinde voltaj değerleri okumaya başlıyorum. İşlemci etrafında üç nokta iki volt, dört volt, beş volt gibi değişik değerler gördüğüm halde cihaz çalışmıyor. Bu cihazla kamera arkasında çok uğraştım ancak hiçbir tepki alamadım. Devre kartında hiçbir arıza belirtisi göstermediği halde çalışmıyor. Böyle durumlarla daha önce de sıklıkla karşılaştım. İzin verirseniz bir şey göstereceğim. Sıcak hava tabancamızla kartımıza ısı uyguluyoruz. Özellikle de işlemci üzerine. Bakın ekranımız çalışmaya başladı. Şarj oluyor göstergesi. Şu anda ilk kalp masajına başladık. Birçok kez denediğim halde cihaz yeniden iletim kesiyor. Mikroskop ile yaptığım incelemelerde de herhangi bir işlemci etrafında lehim çatlağı bulamadım. Yine de işlemcinin ayaklarını bol ısıyla yeniden lehimlemeyi düşündüm.
Kalp masajı fayda etmedi. Cihaz kapanıp açılmaya devam ediyor. Bir süre soğuduktan sonra da tamamen iletimi kesiyor zaten. Bu modların tasarımında hata olduğunu düşünüyorum. Devre kartları dış görünüşü kadar güzel değil. Daha doğru dürüst yıpranmadan kart bozulmuş. İşlemciye kalp masajına devam ediyoruz. İşlemciye şok dalgası vererek kendinden geçiriyoruz. Bunu sakın evde denemeyin. Ne yaparsam fayda etmedi. Arızanın işlemci kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Sonunda bu uyarı vermeye başladı. Too hot. Maalesef bu cihazı kurtaramadık. Diğer cihazın videosu gelmeyecek. Onda ekran dahi gelmiyor. Evet, rahmetliyi nasıl bilirdiniz? İzlediğiniz için teşekkür ederim.